Herkese merhaba. Bugün tavuklu Ankara tava yapıyoruz. 5 adet derisini çıkardığım tavuk bageti pişirme kabına aldım. Üzerine çıkacak kadar su ilave edip tavuklar yumuşayana kadar haşlıyorum. Tavuklar haşlandı. Ocaktan alıyoruz. Yayvan bir tencere ya da tavaya bir kahve fincanı zeytinyağını döküp kızdırıyoruz. Kızan yağın içine 2 adet minik minik doğradığım kırmızı biber ilave ediyorum. Kavuruyorum. Kavrulan biberlerin üzerine 2 su bardağı arpa şehriye ilave edip karıştırarak hafif rengi dönene kadar kavuruyoruz. Kavrulan şehriyenin üzerine 2 adet domates rendesi, bir miktar kimyon, bir miktar kırmızı toz biber, bir miktar karabiber, bir miktar tuz ilave edip karıştırıyoruz. Şu şekilde düzeltiyorum. Bagetlerimizi üzerine yerleştiriyoruz. Tavukların üzerine tuz serpiyorum. Tencerede kalan tavuk suyunun üzerine 4 su bardağını tamamlayacak kadar içme suyu ilave ettim. Tenceremize döküyoruz. Kapağını kapatıp göz göz oluncaya kadar yüksek ateşte, göz göz olduktan sonra kısık ateşte suyunu çekene kadar pişiriyoruz. Suyunu çeken yemeğin üzerine bir kağıt havlu kapatıp tekrardan kapakla kapatıyoruz. 20 dakika bu şekilde dinlendiriyoruz. Yemeğimiz servis hazırdır. Çok pratik, çok lezzetli bu tarifi siz de yapmak denemek isterseniz şimdiden elinize sağlık. Hepinize afiyet olsun.